Ne bekliyorlardı, ne buldular diye. İsmail Kartal var telefon attığımızda. Hem annesini hem de babasını maalesef Çorlu'da kaybeden bir kazazede, Çorlu'da hayatını kaybedenlerden bir anne ve babanın yakını. İsmail Kartal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuzcuğum. İyi programlar, iyi yayınlar üstadım.
Başınız sağ olsun tekrar. Sağ olun, eksik olmayın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün ilk kez duruşma vardı. Herhalde bir heyecan da vardı. Yeteri kadar insan bu sorumluluğu almadı, sorumlu tutulmadı diye sizlerin itirazları da vardı ama sonuç itibariyle bir yargılama başlayacaktı. Bir başından itibaren konuşalım mı? Siz adliyeye bir grupla yürüyerek gitmek istediniz.
Tabii ki.
Adliye kapısında neyle karşılaştınız? Mahkeme kapısında neyle karşılaştınız?
Kesinlikle. İşte bugün özetleyecek olursak sabah saat 9 civarı Çorlu'da herkesin bilindiği bir alışveriş merkezinin önünde toplandık. Yakınlar, kazazede yakınları ve aileleri, yaralılar, avukatlarımız, sivil toplum kuruluşlarından bize desteğe gelenler, baro başkanlarımız, milletvekillerimiz, güzel bir kalabalık elde ettik. Duruşmanın başlayacağı Çorlu Adliyesi'ne doğru güzel bir yürüyüşle başlamıştı her şey. Çok da kötü başlamamıştı. Güzel bir kitle elde etmiştik. Duruşmaya gerçekten güçlü gidiyorduk. Avukatlarımız bu her şeyi müthiş bir vaziyette hazırlamışlardı. İyi hazırlanmıştık. Her ne kadar bizim istemediğimiz şeyler takipsizlik kararı da olmuş çıkmış olsa, suçların tamamen 4 kişiye yıkılmaya çalışmış olsa da bunları göz ardı etmek istemiyorduk tabii ki. Daha sonra yürümeye başladık. Kolluk kuvvetleri anlaşılmaz bir şekilde yürüyüşümüz esnasında sürekli bizlerin etrafını çevirmişler. Sanki biz ellerimizde çevreye zarar verecekmiş gibi ya da üzerimizde çevreye zarar verecekmiş gibi şeyler varmış, alet edevat varmışçasına bizi böyle bir köşeye ittirmeye, kaldırımın bir kenarına götürmeye, sürüklemeye çalışıyorlardı. Biz buna tabii kayıtsız kalamazdık.
Hı hı.
Kalmadık da. Ta ki adliye kapısının önüne gelene kadar. Adliye kapısına önüne geldiğimizde biz bunu zaten 1,5 ay evvelinden duruşma salonunun mahkeme heyetine hem yazılı hem de sözlü bir şekilde baro başkanlarımız ve avukatlarımız iletmişlerdi bu salonun küçük olduğunu. Yani
Yani kalabalık bir grup olacağı belli aslında. Yani daha zaten 25 insan hayatını kaybetmiş, yaralılar var, 300'ün üzerinde.
şöyle bir şey Yavuz, 400'ün üzerinde yaralı var. Yani akıl ve mantık, matematik çok basit. 400'ün üzerinde yaralı, 25 tane insan canını kaybetmiş. Sen bize kalkıp 130 kişilik Adliyenin konferans salonu gibi bir tıkışık bir yere ayarlamaya çalışıyoruz. Yani aslında bize de şunu, ben aileler olarak, ben bir aile olarak şunu düşünüyorum. Sizi biz buraya tıkarız. Tıkabildiğimiz kadarını tıkarız. Tıkamadıklarımız dışarıda kalır. Bir sonraki mahkeme ne zamansa o zamana kadar girersiniz. İçeride ne oluyor ne bitiyor biz kendi içimizde hallederiz demeye getirirler. Fakat biz ailelere buna izin vereceğimizi zannediyorlardı. Mümkün değil. Böyle bir şey zaten kabul etmemiz mümkün değildi. Adliyenin kapı.
Herkes bu anı bekliyordu çünkü, değil mi?
Tabii. Tabii ki.
Yani bu duruşma, bu yargılama.
12 ay. Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
12 aydan beri bizlere hep hallediyoruz arkadaşlar. Konuya vakıfız arkadaşlar. Üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Yazışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Ben de bir babayım diyen savcılar ve hakimler var karşımızda. Yani sürekli bizleri oyalayan, sürekli bizlere sırtımızı sıvazlayan, günü geldiğinde çözecekmiş gibi haller sergileyen bir yargı sisteminden bahsediyoruz. Fakat bunun böyle olmayacağını zaten evet.
Ne oldu adliye kapısında İsmail Kartal? Adliye kapısında ne oldu?
Adliye kapısına geldiğimizde şunlar oldu. Bizleri dar bir koridordan içeri almak için, kimlik tespiti yapılması için o kadar insanı bir yere sıkıştırmaya çalıştılar. Akabinde bir zemin kat daha aşağı indirdiler. Orada bir kimlik tespiti yapılması için bir daha bizi dar bir koridor gibi bir yerden geçirmeye çalıştılar. Fakat
Bu arada avukatlar da itiraz ettiler herhalde bu kimlik tespitlerine.
avukatlarımız, baro başkanlarımız sürekli koşuşturuyorlar, yazışmalar, telefonlar. Ama mahkeme heyetinin gerçekten bununla hiçbir alakası yok. Hiç bizimle ilgilenmiyor. Çözüm üretmek için bir dertleri yok. Akabinde bir kısım insanımızın, yani kazazede ve yakınlarının bir kısmını içeri aldılar. Ben dışarıda kalanlardan biriyim.
Hı hı.
Şimdi yani mahkemenin müşteki kısmı olan biriyim ben ve avukatlarımdan da bir kısmı dışarıda. Benimle beraberler dışarıda kaldık. Biz içeriye girmeye çalışıyoruz. İçeriye girmek için kapıyı elime attığımda kapının kilitli olduğunu gördüm. Tabii ki kolluk kuvvetleri arkadaşlar.
İçeriden kilitlenmiş.
Tabii içeriden kilitlenmiş. Çok ilginç. Yani aleni ve açık olan bir dava.
İçeride de bir kısım insan var yani bu arada.
Evet tabii ki canım, dışarıda basın mensuplarından bir sürü insan kaldı. Avukatlardan insanlar var. Kazazede yaralı kardeşlerim var benimle beraber. Onların da içeriye girmesini istiyoruz biz. Çünkü davada ne oluyor ne bitiyor onlar da bilmek hakları ki onları da müşteki durumdalar.
Tabii doğal olarak. Tabii.
Kesinlikle en doğal hakkımız, en yasal hakkımız. Ama ne yazık ki kapının açılmaması için içeriden mahkeme heyetinin vermiş olduğu bir talimat var. Kapıları kilitleyin. Yani salon doldu, kapılar artık kilitlenecek, kimse içeri girmeyecek.
Ya böyle bir talimat nasıl verebilirsiniz? Zaten hukuka aykırı olduğunu sonra avukatlarımız bizlere içeride bas bas bağırarak söylüyorlar. Yani bir aleni, yani açık görüşmeye açık olan bir dava.
Aleniyet ilkesine aykırı, yani gizli bir gizlilik kararı almazsa mahkeme o zaman aleniyet ilkesine aykırı.
Kesinlikle. Evet. Evet.
İsteyen istediği gibi izleyebilir mahkemeyi, yani bu en önemli ilkelerden birisi, evet.
Evet. Bravo. Kesinlikle Yavuzcuğum. Yani bunlar gerçekten bu şekilde, yani aslında almış oldukları kendi kararları uygulamamaya çalıştılar. Uygulayamadılar, beceremediler. Biz tabii ki dışarıdan içeriye girmeye baskı yapıyoruz. İçerideki arkadaşlarımız bizlerin içeriye girmesi için içeride mahkeme heyetine baskı yapıyorlar. Bu şekilde bir mülakat ve tartışmalara gitti.
Arbede oldu.
Arbede yaşandı. Arbede esnasında tabii ki kolluk kuvvetleri Anayasa Mahkemesi'nde aldıkları talimatla birlikte, bakın biliyorsunuz değil mi Anayasa Mahkemesi?
Siz orada mıydınız? Anayasa Mahkemesi'nde miydiniz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki Anayasa Mahkemesi'nde de aynı şekildeydi. Orada alınan talimatla buradaki alınan talimat da aynıydı. Orada nasıl bize süpürün dediler? O mukadderat beyefendi, oradaki emniyet müdürü mü? Süpürün dedi, milletvekillerini ayırın süpürün dedi. Burada süpürün diyemediler. Ama dışarıya çıkartmak için bizi kolluk kuvvetlerini kullandılar. Yani müştekisi olduğum bir mahkemeye salonuna giremiyorum. Yani böyle bir şey mümkün mü?
Şop kullanıldı mı İsmail Bey?
Yok. Ben zaten 2 gün darp için rapor aldım ben şu anda. 2 gün raporluyum.
Öyle mi?
Tabii ki sol kaburgamda müthiş vaziyette bir ezilme var. Benimle beraber yakın kazazede, yani trenden yaralı çıkmış arkadaşlarımda da darp izleri var. Ki insanların birçoğu zaten yaralı, gerçekten yaralı. Yani biz bunu anlatamıyoruz. Yaralı derken bunlar çok ciddi operasyonlar geçirmiş. Omurgaları kırılmış, boyunları kırılmış.
Yani bir kısmı fiziksel yaralı, bir kısmı ruhsal yaralı.
Tabii ki. Onu söylemiyorum.
Yani çok hassas bir durum bu aslında.
Tabii. Kesinlikle.
Sonrasında o kapı zorlandı anladığım kadarıyla, hem içeriden hem dışarıdan ve açıldı.
Evet. Evet. Hem içeriden hem dışarıdan zorlanınca artık kolluk kuvvetlerinin bize direnecek kadar gücü kalmadı. Çünkü insan olan zaten buna direnç göstermez, direnmez. Çünkü der ki kardeşim yapılan bir uygulama var, ben bu uygulamayı kabul etmiyorum deyip kenara çekilsin. Hiç kimseye bir şey olmayacak netice itibariyle. Yani yapmış oldukları uygulamanın aslında yasak olduğunu, uygun olmadığını kendileri de biliyor. Fakat içeriden alınan talimatlar maalesef kolluk kuvvetlerinde bize karşı zor kullanmaya teşkil ediyor. Akabinde zorlayaraktan kapıları açtırdık ve içeriye girdik. İçeriye girdiğimizde tabii ki mahkeme heyeti duruşmaya işte bir şekilde başlamaya çalıştı. Avukatlarımızın itirazları falan derken mahkeme heyeti ne dersiniz? Bir seneden beri çalışılan savcılar, diğer mahkeme heyetindeki arkadaşlar biz çekiliyoruz dediler. Davadan çekiliyoruz dediler ve dava ikinci soru mahkemesine atadılar.
Herkes şok tabii.
Nasıl sanıklar gelmiş, bu kadar yaralı, kazazede annesini babasını, evlatlarını kaybetmiş insanlar bugünü bekliyor. Bugünü bekliyoruz. Neden? Hesap soracağımız en azından 4 kişi var. Üstün makamı için evet Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Orada zaten hesabını soracağız biz yine bunun. Ama en azından karşımızda 4 kişi var. Siz bu canları nasıl katlettiğinizin hesabını sorabileceğimiz insanlar varken bu mahkemeyi nasıl ertelersin? Bu mahkemeden nasıl çekilirsin? Yani hiç bugün tahmin etmediğimiz şekilde bir muameleyle karşılaştık, bir uygulamayla karşılaştık. Akabinde mahkeme heyetinin çekilmesiyle bir kez daha şok yaşadık. Yani şu anda tamamen acılarımızla baş başa, malum 8 Temmuz.
Mutsuzluk da getiren bir şey bu anladığım kadarıyla herkese o adalet arayışında.
Kesinlikle. Kesinlikle yani çok boşlukta kaldık şu anda. Acılarımız, hepimiz perişan olduk. Mahkemeden çıktıktan sonra Zeliha Hanımlar, Mısra Hanımlar, Hacer ablalarımız, yaralı arkadaşlarımız perişan içindeler. Yani bunu psikolojik olarak nasıl anlatabileceğimizi kimseye bilmiyoruz. Ne söylüyorum? Zaten TCDD'de yazan, yani başında Türkiye Cumhuriyeti yazan bir kurumun bu kadar duyarsızca, bu kadar liyakatsızca, bu kadar boş vermişçesine sorumsuzlar ordusuyla nasıl yönetiliyor anlamış değilim. Anlamış değilim.
Peki.
Anlamak da istemiyorum bu saatten sonra. Gerçekten.
Ama devam edecek bu yargısal süreç elbette.
Kesinlikle.
Sizin avukatlarınız var. Siz de bunun hesabını sormak için aynı şekilde aynı ısrarla sürdüreceksiniz bu davaları.
Tabii. Tabii. Muhakkak Yavuz.
Öyle görünüyor. Sizin anlatımınızdan da onu anlıyoruz.
Muhakkak. Bu bizim boynumuzun borcudur. Anneme ve babama karşı, Oğuz Arda'ya karşı, Bihterlere karşı bu bizim boynumuzun borcudur. Bu artık dava bizim dava olmamızdan çıktı. Yine tekrarlıyorum. Tüm sorumlular, gerçekten tüm sorumlular yargılanana kadar Ulaştırma Bakanı da dahil olmak üzere muhakkak bunun hesabını verene kadar bu davanın peşini asla bırakmayacağız üstadım.
Devam edecek. Peki. Tekrar başınız sağ olsun diyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kazada annesini ve babasını kaybettiği.